Tuttuktan sonra sırtımız ve belimizin iyice yere yapışık olduğuna emin olup hiç belinizin altında boşluk olmadan dirseklerinizi 90 derece bükerek yere doğru indirin. Burada nefes alın. Nefes vererek sırtınızı yere bastırarak yukarıya doğru pres yapın. Nefes alın. Dumbbell'ları kaldırırken göğüs kasınıza yük bindirebilmek için sırtınızı yere bastırmayı unutmayın. Evet, dumbbell'ları kaldırırken sırtı yere bastır ve göğüs kaslarıyla dumbbell'ları yukarıya doğru it. Düzenli olarak ağırlık çalıştığınız zaman 1 kilo size hafif gelebilir. O zaman 1,5-2 kiloya kadar özellikle bayanlarda artış yapabilirsiniz. Yine dirseklerimizin pozisyonunu bozmadan ve yere sadece dokunup hemen iterek yere bütün ağırlığı bırakmadan kaldırıyoruz. Göğüs kasları kol kaslarına göre birazcık daha büyük bir kas grubu. O yüzden 12 tekrarlı çalışma yeterli olacak. Bunu bitirdikten sonra dumbbelllarımızı yere bırakıp yine yerdeyken kollarımızla çaprazlayarak yaptığımız hareketi pekiştirmeye çalışıyoruz. Evet, göğüs kaslarını çalıştırmak için hem dumbbell'dan hem de kendi vücudumuzdan faydalandık. Bunu devamlı ve düzenli yaparsanız göğüs kaslarınızın sarkmasının önüne geçebilirsiniz.